İyi geceler. Nasılsınız? Selam. Merhaba. Biz derin kazı eğitiminden çıkmış, hemen buraya koşmuş biri olarak <laughs> Handan. Konuşmaya, evet, doymayan bir Selin yapmışlar. İyi geceler. Ee, biraz önce derin kazı eğitiminde bir şey fark ettik. Ha, fark ettik derken ben zaten bunu yapmak istiyordum. Aynen. Ee, bununla ilgili hatta böyle bir program, bir yayın yapmak istiyordum. Şöyle ki e, biz bu bugün konuştuğumuz konulardan birisiydi zaten. Ee, nazardan beslendiğimiz yer, yani nazarı sevmek, nazar edilmeyi sevmek, nazarın olmasını sevmekle ilgili. Biz bundan çok besleniyoruz. Çünkü e, nazar varsa bir insanda bilin ki hani böyle kayda değer bir şeyimiz var gibi düşünüyoruz. Demek ki ben nazar e, olarak böyle nazar işte nazar edilecek bir şeye sahibim ve bu benim elimdeki şey çok kıymetli. İşte herkes de buna imreniyor. Ben de biraz önce işte kızlara bunu söyledim. Bununla gerçekten bir yüzleşebilir miyiz? Nazarın olması ya da işte birinin bizim e, hayatımızla ilgili bir konuda bize nazar ediyor olmasından beslendiğimizle ilgili bunu bir kabul edebilir miyiz gerçekten? Çünkü nazar inancı e, kolektif bir inançtır. Atalardan aldığımız bir inançtır. Ve e, nazar inancını aynı zamanda e, böyle sahip olduğumuz yer bir nevi övgü gibi. Mesela benim çocuklarıma çok nazar değer. Aman işte sakın şunu şunu şöyle yapma, sana nazar olur. İşte sen çok nazar oluyorsun, senin yıldızın düşük diye çok konuşmalar geçiriyoruz. Ve bu da ne yapıyor bize? Nazar olma korkusu e, bizim yeteneklerimizi görmekle, yeteneklerimizi ortaya çıkarmakla, işte bir başarımız, bir becerimiz var. Bunu ortaya çıkarmakla ilgili bizi geride koyuyor. Niye? Çünkü nazar olursam hasta olabilirim, nazar olursam işte elimden gider, nazar olursam kaybederim, nazar olursa birinin çengeli demektir zaten nazar.
Ve e, biri birine, kim kime daha doğrusu nazar ederse, kim kime bu konuda çengel atarsa bilsin ki o nereye giderse arkasından da o gelecek. Çünkü ona ait bir çengel var orada. Yani nazar ettiğin ne olursa olsun, ne yani hangi konu senin için bir nazarlık konusuysa o kişi bil ki seninle birlikte devam edecek demek. Yani nereye giderse gitsin, pozitif ya da negatif fark etmeksizin. Nazar zaten pozitif bir inanç değildir ama e, nazar olmak bizim için kıymetli bir şey maalesef. Çünkü e, atalarımızda sahip olduğumuz iyi bir özelliğe nazar değmesi ya da sahip olduğumuz e, bir iyi bir mal, mülk, araba, ev, yaşantı, eş fark etmez. Nazar olmasından besleniyoruz. Dağ gibi işte çocuktu nazar oldu. İşte şöyleydi nazar oldu. Tabii ki üzerimizdeki etkisini iptal edelim. Fakat şunu da bir kabul edelim. Gerçekten ama gerçekten e, nazar olma korkusuna ihtiyacınız var mı? Yani nazardan beslenme, nazar olma inancına ihtiyacınız var mı? Ve nazarı kendinize ya da işte nazar dediği şey göz, yani nefis, hani birinin benim üstümde sürekli bir gözüyle gezmesi gibi düşünün. Ve e, gerçekten buna ihtiyacınız var mı? Gerçekten şunun, şunu bir kendinize itiraf eder misiniz? E, böyle nazar olarak kendinizi güçlendirmeye ihtiyacınız var mı? Ya da nazar olarak e, böyle yeteneklerinizin görünmez olmasına ihtiyacınız var mı? Nazar edinme ihtiyacı, bu, bundan beslenme zorundalığımız var mı? Bence olmaması gereken bir şey ama şimdi e, nazar olduğumuz zaman nazarla ya da işte birinin bizim hayatımızda e, bir gözünün, bir nefsinin kalmasıyla ilgili beslenme zorundalıklarını da serbest bırakalım mı? Ve bir bakış açısı tabii ki bu benimki. E, fakat şunu kabul edelim. E, maalesef biz yeteneklerimizin görünür olmasının altında da böyle bir korkumuz var. Çünkü ben, benim yeteneğimi görürlerse işte ben şöyle olsam, ben böyle olursam e, nazar olurum. Bu inançlara ihtiyacımız yok. Ve bilmek ister misiniz? Nazardan beslenmeden de görünür olmak, yetenekli olmak nasıl bir his? Evet, nazardan ölmek mesela. Bunlara ihtiyacınız yok gerçekten, bilmek ister misiniz? Ve birinin çengeline, birinin işte imrenmesine, birinin gözüne, nazarına e, geçirmez olmanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Mesela kendi hemen koruma alanınızı Şöyle kapatabilirsiniz. Ve e, mutlaka yapmamız gereken şeylerden birisi de şu. Nazar inancından beslenmek zorunda değiliz. Yani nazar olarak birinin bize e, işte sahip olduğumuz ya da ait olduğumuz bir şeyleri daha değerli, bendekilerin daha değerli olduğunu hissetmek için bunlarla e, uğraşmak zorunda değilim. Bir şeyin nazarlı olması zorundalığım yok. Öyle değil mi? Gerçekten bunlar bittiğinde de güvende olacağınızı bilmek ister misiniz? Yapacağımız şey bu. Geçirmez olmak. Yani bu düşünceye ihtiyacınız var mı? Sizdeki, elinizdeki kıymetli olan bir şeylerin, yeteneğinizin, evinizin, işinizin, paranızın, çocuğunuzun, hayatınızın, aşkınızın, neşenizin ya da işte sahip olduğunuz her neyse bunların kıymetini bilmek için bunları kaybetmeyle yüzleşme zorundalığınızın olmadığını bilmek ister misiniz? Çünkü diyoruz ya, biz nazarı bir gurur meselesi gibi hissediyoruz. Bu, bu kıymetli bir şey nazar bizim için. Çünkü oradaki nazardaki mevzu ben, e, bende değerli bir şey var. O yüzden de herkes buna imrenir. Buna ihtiyacımız yok mesela, değil mi? Bilmek ister misiniz? Gerçekten ama gerçekten nazardan beslenme zorundalığınızın artık bitmesine izin verdiğinizde, yetenekleriniz ortaya çıktığında nasıl bir sen olursun bilmek ister misin? Ve nazara dair bütün inançlarınızın sizden tamamen özgürleştiğinde de güvende olacağınızı ve nazar olma zorundalığınızın olmadığını bilmek ister misiniz? Çünkü şöyle düşünün, gerçekten nazara ihtiyacınız var mı? Nazardan beslenmeye ya da nazar olarak birinin işte imrenmesine ihtiyacınız olarak elinizdekileri fark etme zorundalığınızın olmadığını, zaten siz bu elinizdeki yetenekler, sahip olduklarınızla zaten güçlü ve güvendesiniz. Bilmek ister misiniz? Tüm hücresel hafızanızda bunun aktifleşmesine izin verir misiniz? Ve enerji alanınızda nazara geçirmez olmak, başkasının nefsine, kötü düşüncesine, inancına, bu tarz çengeline, başkalarının implant yerleştirdiği implantlara geçirmez olmanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Ve gerçekten ama gerçekten bir nazar olma korkusu yüzünden sakladığımız ne varsa nazar olmadan bunlara sahip olmak, bunların açığa çıkması, bunlara ait olmak nasıl bir his bilmek ister misiniz? Evet. Ve atalardan aktarılan, kolektiften aktarılan nazarla ilgili ne kadar bize hizmetini tamamlamış, artık günümüzde ihtiyacımız olmayan her şeyin bitirilmesine izin verir misiniz? Şunu düşünün, bir nazar olma korkusuyla ilgili e, sizin o sahip olduğunuz zaman nazar değecek inancına O yani getiriyoruz ya, mesela diyelim ki çok zengin olursam nazar olurum. Şöyle bir bakın, çok zengin olup nazar olmayan insanları örnek alın. İşte çocuğunu paylaşma, nazar olur. Niye? Sadece sende yok çocuk baktığın zaman. Ben mesela bunu işte kendi çocuğuma hiç yapmamıştım. İşte hep böyle söylediler. İnternete koyma çocuğunu, işte nazar olur. E bir bakıyorum başkalarının çocukları internette fenomen olmuş. E onların çocuklarına nazar değiyor mu? Yok. Demek ki bu benim inancımla alakalı. Lütfen e, elinizde sahip olduğunuz bir şeylerin kıymetli olduğunu anlamak için nazar inancına ihtiyacınız yok. Ve bu istediğiniz şeyler başka insanların normali, hayatlarında normalleri olan bu örneklere bakın. Ve o zaman tekrar bir bakın bakalım. Bunlara nazar değmiyor, bunlara bir şey olmuyor da. Neden bunların sizle ilgisi var? Çünkü biz çekiyoruz. Ben elimdeki bir şeyin kıymetli olduğunu anlayabilmek için işte nazar mı olacağım? Kaybetmeyle böyle yüzleşeceğim mi? Buna getiriyorum kendimi. Gerçekten ama gerçekten elimdekilerin kıymetini bilmek için kaybetme zorundalığının olmadığını ya da elimdekilerin, hayatımdakilerin ya da bana verilen nasibin, kısmetin, şansın, iyiliğin kaybetmeden de sahip olabileceğimi bilmek ister misiniz? Ve aynı şekilde bu kaybetmelerle böyle son anda yüzleşerek, işte kendinizi bir yere, bir, bir şeyin tam böyle ucuna getirerek fark etme zorundalığınızı serbest bırakalım ve hayatınızdaki her şeyi sevgiyle, şükürle, bereketle, bollukla ve gerçekten görerek, şükürle sahip olduklarınızın kıymetini bilmek ister misiniz? Bütün nazara dair inançların sizden çekilip çıkartılmasına izin verir misiniz? Nazara takılmak zorunda değiliz. Nazar inancını beslemek zorunda değiliz. Ben de nazar var. Bana nazar olur. Ben nazar çekerim. Bana çok nazar değiyor. Bu inançları da artık dil kalıplarınızdan, ruhunuzdan, bedeninizden, bütün izlerinizden tamamen dönüştürelim mi? Bunlara ihtiyacınız yok. Ve nazar olmayla ilgili kayıtlarınız nereden başladıysa kaynağından itibaren şifalandırılmasına izin verir misiniz? Yaratıcı o en büyük, yani en büyük kaynak orası. Onun sahip olduğu her şey onun, her şey Allah'ın. Ve o yüzden hiçbir şekilde bu dünyaya ait olan hiçbir şey ama hiçbir şey kalıcı değil, sizinle birlikte değil. Bu dünya sürecinde kullanıp devredeceksiniz. O yüzden Burada kullandığınız her şeyden sebep kendinizi suçlu hissetme zorundalığını bitirelim mi? Ve burada kalacak olan bir şeyden dolayı hırsa kapılmadan, hırs olmadan, başkalarının hakkına girmeden, başkalarının hakkını çalmadan daha yaşamak nasıl bir his bilmek ister misiniz? Kendiniz olmanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Evet ve kıymetli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Zaten kıymetin kendisi sizsiniz. Yaratıcı sizin ruhunuzda, bedeninizde, içinizde. Bilmek ister misiniz bunların hepsi sizin için en iyi, en yüce şekilde hazırlanmış, tasarlanmış ve planlanmış ve bu zaten sizin normaliniz. Kaybetme ya da nazar olma ya da korkutulma zorundalığınız olmadan sahip olmanın nasıl bir his olduğunu. Evet, en iyi en yüce şekilde. Ve en güzeliyle, en e, değerlisiyle ödüllendirilmek nasıl bir his? Sevgiyle şımartılmak, bollukla, bereketle var olmak nasıl bir his? Bilmek ister misiniz? Evet. Hepinize sevgiyle yüklensin. Lütfen nazar olmak zorundalığı olmadan da bir bendeki daha değerli, bendeki daha kıymetli. O yüzden bana nazar değer. İnancına ihtiyaç duymadan da zaten sahip olduğunuz her şey, siz, hayatınız, kendiniz, birilerinin zaten kıymetlisisiniz. Birilerinin şansı sizsiniz. Birilerinin en iyi arkadaşı sizsiniz. Birilerinin en sevdiği insan sizsiniz. Birilerinin evladısınız. Birilerinin annesi, birilerinin babasısınız. Bu, bu, bu bile muhteşem bir seçim. Bilmek ister misiniz? Bunların hiçbirine böyle e, nazar etme zorundalığı, nazarı çekme zorundalığınızın olmadığını, iyi arkadaşlığınıza, iyi e, sevgiye layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? Ve kıymetli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Ve bilmek ister misiniz? Gerçekten ama gerçekten sevginin, aşkın, bereketin, huzurun, paranın, eğlencenin, neşenin, iç huzurun çoğalması, bereketlenmesi nasıl bir his? Evet, bütün evet diyen ve sonradan izleyecek olan herkesin hücresel hafızasında aktif olsun tabii ki. Amin. O yüzden kendinizi böyle nazarla ilgili çekme zorundalığınızı bırakın. Evet, birilerinin, birilerinin tabii ki nefsi kalacak, birilerinin gözü kalacak ama o kalanlardan olmak zorunda değilim. Onu çekenlerden olmak zorunda değilim. Çünkü bunu çekmeyen, bunların olmadığı insanlar da var. Ben bendekilerin kıymetli olduğunu anlamak için nazarı çekme zorundalığını serbest bırakıyorum. Tabii ki birilerinin aklı kalacak. Çünkü dünyalık şeyler tatlıdır baktığın zaman. Ee, sahip olmak ister, ona ait olmak ister. Birbirinden bir şey, bu hırsın sebebi o zaten.
Ve bir sürü bir sürü bunlarla ilgili yapabileceğiniz çalışmalar var. Bir sürü koruma alanları, koruma kalkanları var. İşte e, bir işte, yani bilmiyorum yapıyor musunuz hayatınızda ama Ayetel Kürsü. Her gün bunu kendinize edinmek. E, yedi tane Ayetel Kürsü. Birini sağınıza, birini, birini solunuza, birini, birini arkasına, birini önüne, birini ayaklarınızın altına, birini yukarı üflüyorsunuz birer tane. En sonunda bir tane içine çekiyorsunuz. Ve Kalem Suresinin elli ikinci ayeti. Ondan sonra Felak Nas. Bunlar yani başkasının enerjisini kendinize implant etme ve varsa bu tarz çengeller bunları çekip çıkarmayla ilgili. Bunları da kendinize yapabilirsiniz. Ve bir tütsü yaktığınız zaman, işte üzerlik tohumu ya da adaçayı yaktığınız zaman ayaklarınızın altından itibaren bir dumanını, tütsünün dumanını ayaklarınızın altından itibaren e, yakabilirsiniz. Ve şöyle ki hmm, sirkeli suyla duş almak. Mesela banyonuzda mutlaka işte şampuanlarınızın, sabunlarınızın yanında sirkenin durması. Çünkü duşa girdiğimiz zaman geri çıkmaya üşenebiliriz, müsait olmayabiliriz, üşüyebiliriz. O yüzden sadece banyonuza ait bir sirke olması. Elma ya da üzüm diye sorabilirsiniz. Elma sirkesi genelde kullanılır böyle şeylerde. Ve bir işte bir kase, bir bardağın içerisine biraz su. Dua okumuyorsunuz. Banyo yaptığınız suya dua okunmaz. Buna dikkat edin. E, banyo yaptığımız suyun içerisine işte birazcık sirke, belki bir gerçek bir kaya tuzu dökerek, sonra onu karıştırarak tüm bedeninizi, kendi böyle alanınızı o sirkeli ve tuzlu suyla önce bir arındırarak. Beyaz sirke olmaz. Beyaz sirkenin içerisinde çünkü kimyasal var. Sonra tamamen e, belki duş almak istersiniz. Ya da sadece sirkeli suyla duş alıp kapatabilirsiniz alanınızı. E, bunlar zaten kadim öğretiler. Hani burada e, sonradan edinilmiş bilgiler değil. Zaten atalarımızın yaptığı şeylermiş bunlar. Ve bunları yaparsanız kendi alanınızı korumuş olursunuz. Kendi enerjinizi, aura alanını korumuş olursunuz. Zaten sirke büyük bir katkıdır. Ama her gün duş alıyorsanız her gün sirke değil. Çünkü sirke demiri de erittiği için bu sefer yani çok her gün sirke içmeyin. Mesela varsa içenleriniz, her gün sirke içmek e, demiri erittiğinden sebep e, böyle fazla negatif enerjiye de açık olmak demektir. Buraya da dikkat edin. Bunu yapabilirsiniz ama her gün değil. Çünkü neydi? Kainatta, dünyada Sevgide, nefrette denge. Hiçbir şeyin abartısı dünyaya ait değil. Dengeli olmanız, duyguda dengeli olmak, işte sevinirken dengeli olmak, sevgide dengeli olmak, nefrette dengeli olmak. Denge çok kıymetli bir şey. Lütfen e, dengede olun. Yani bir ım, sirkeyi içerken de, bir sirkeli duş alırken de, her gün duş alırken de ne yaparsanız yapın her zaman dengede olmayı seçin. Çünkü denge zaten insanın vücudunda kutuplardan da kaynaklı. Yani bizim nasıl ki dünyanın bir kutubu var, insan kendimizin de bir kutubu var. Nasıl bir su terazisi gibi bizim de aynı şekilde. Elementler, onlar bunlar, duygular, hisler, her şeyde dengede olmamız gerekiyor. Hiçbir şekilde aşırılık insanın bedenine, ruhuna uygun değil. Denge, denge, denge. Yani sevgide de denge, öfkede de denge, nefrette de denge, kızgınlıkta da denge. <laughs> Yani her şeyde dengede olmalısınız. Tabii ki en güzeli öfkesiz, nefretsiz yaşamak. Her şekilde olan olduğu gibi kabul etmek kalp çakranızı dönüştürür. Sırtınızı iyileştirir çünkü. E, ama burası sizin en kıymetli alanınızsa kendi alanınızı korumak için tamamen böyle öfkelendiğiniz, nefret ettiğiniz, kızdığınız her şeyden yavaş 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 arındırmak demek. Çünkü bilin ki başkalarının implantları enerjisel olarak vücudunuzun başka yerlerinde doğal olarak onların enerjisini çalıştırıyorsunuz demektir. En iyi, en yüce şekilde kendinize bunu öğrenmeyi ve öğretmeyi, kendinize bunu hissetmeyi seçin. E, çünkü baktığın zaman dünya gerçekten yaşanması çok güzel, çok kıymetli, güzel şeyler yaşıyoruz. İnsanlar e, bir sürü daha doğrusu hani deneyimler, tecrübeler hayatımızdan gelip geçiyorlar. Hayat çok güzel, arkadaşlık çok güzel, ilişkiler çok güzel. Herkesin bir öğretisi var. Görevi biten zaten gider. O yüzden bu görevi bitmiş duygularınızı da serbest bırakın. Her şekilde görevi bitmiş bütün duygularınızı, inançlarınızı da serbest bırakın. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Ve hmm, tabii ki bunların çok daha detaylarını Theta Healing eğitimlerinde öğreniyoruz. Belki öğrenmeyi seçerseniz yolumuz bir gün kesişebilir, öyle değil mi? İyi geceler, sevgiyle kalın, huzurla kalın, mutlulukla kalın. Ee, en iyisi, en güzeli her daim bizimle olsun. Hoşça kalın.